Tarihin ilk şehri Çatalhöyük. Çatalhöyük, insanlık tarihinin başlangıcı. Neolitik dönemin en önemli yerleşim yerlerinden biri olan Çatalhöyük, yaklaşık 9000 yıl önce Anadolu'da kurulan bir tarım ve kültür merkezidir. Dünyanın bilinen ilk şehirlerinden biri olarak kabul edilen Çatalhöyük, insanların toplu yaşamaya, tarıma ve sanatla uğraşmaya başladığı bir dönemi temsil eder. Çatalhöyük, Konya Ovası'nda yer alan Neolitik döneme ait bir yerleşim yeridir. 1960'larda keşfedilen bu antik şehir, insanlık tarihindeki ilk şehirlerden biri olarak kabul edilir. Evler bitişik şekilde inşa edilmiş ve insanlar çatılardan giriş çıkış yapmıştır. Bu benzersiz mimari, topluluğun güvenliğini artırırken, aynı zamanda sosyal bir düzenin de temelini oluşturmuştur. Çatalhöyük'te bulunan duvar resimleri, o dönemin sanat anlayışını ve dini inançlarını yansıtır. Ayrıca tarımın başlaması ve hayvancılığın yaygınlaşması, bu yerleşim yerini bir tarım toplumunun ilk örneklerinden biri haline getirmiştir. Çatalhöyük, insanlık tarihinin erken dönemlerine ışık tutan eşsiz bir arkeolojik alan olarak UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Daha fazla büyüleyici tarih içeriği için abone olun ve yorumlarınızı paylaşın.